Beşiktaş'ta Ihlamur'da iki artı bir birinci kat bir daire. Eşyalı. Eşyalı kiralık. Balkonlu. Temiz bir daire. Mutfağa bakalım. Buzdolabı, mikrodalgası, e, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, ocağı, aspiratörü. Ya buraya bir küçük masa sığar. Şuradan salona doğru servis için bir alan var. Boşluk var. Masamız şöyle çok kullanışlı. Televizyonuna kadar var. Kombili. Birinci katta balkonlu. Hemen çarşıya, pazara, markete, kafelere çok yakın. Çok güzel bir konumda. Hemen yüz metre sonra kafeler filan. Çok canlı, cıvıl cıvıl bir bölge. Sakin bir sokak.